İyi akşamlar arkadaşlar. 2006 model E320 CDI 211 kasa makyajlı. Antalya'dan çıkıyor. Araç Antalya'da 564 bin liradan çıkıyor ihale. 75.200 lira teminatı var. 19.4.2024 11.30'da bitiyor ihalesi. 642 920 motor 6 silindirli 222 beygir 280.068 kilometrede. Anahtarı var. Araba çalışıyor ama şanzıman kartında veya şanzımanda bir problem var diyor. Geri vites geçişinde takılıyor diyor. Yani şanzıman arızası var arabada. Onun için bırakmışlar herhalde. 722'ye 902 7 ileri otomatik vites. Size şeyde short'ta da bahsettim. Size samimi bir şey konuşayım. Yani ben de şu an arabayı ben satmış olsam veya bir iki güne kadar satmış pozisyonda olsam bu arabayı var ya bir dakika düşünmem bu paraları tabii. Ama bunu vururlar. 800'ü 800 850'yi vururlar buna. Makyajlı kasa çünkü. 7 ileri otomatik şanzıman. 197 obsidyen siyahı. Araba çok dolu. Parameter direksiyon, parktronik, hafızalı koltuk, karartmalı katlanır ayna, içten içe yükleme, yani arka koltukları yatıyor. Bagajdan birleşiyor. Yat, ne yaparsan yap arabanın içinde. Mount direksiyon simidi, sunroof, lastik basınç kaybı uyarısı, arka perde, far temizleme, bizenon far, koltuk ısıtma, avantgard araç. 12 12 2023'te çalışarak gelmiş. Yani dediğim gibi full'e yakın bir araba. Sunroof, manroof her şeyi var. 7 ileri vitesi çok güzel. Döşemeleri de güzel. Yani full ne olabilir başka? Demin orada aklıma gelmişti. Full bu ne eksiği var bunun? Fazla da bir şey yok yani. Yani ben çok beğendim arabayı. Yani yine de bu şanzıman manzıman bilmem ne ıvır zıvır fazla da bir şey gözükmüyor. Yani 100 bin lira civarında en babası. O kadarı da bulmaz. Ben öyle biraz fazla söylüyorum yani 100 bin lira. Tamam mı gençler? Çok güzel bir araba. Yani eğer şeyi dokunmayacaksa yakıtı bu arabanın ben şehir içinde, normal şehir içinde size şöyle söyleyeyim, öyle trafik mırafik değil. Trafik yani 8,5-9 litre yakar bu araba şehir içinde. Uzun yolda az yakar. Bastın mı da gider, 6 silindirli araba. Tamam mı gençler? Çok güzel bir araba. Abone olmayı unutmayalım. Hadi iyi akşamlar, kolay gelsin.